Ki ya şimdi bir takım tabii çeşitli düzeylerde tepkiler alıyoruz. Burada özellikle Türkiye'yi yakından ilgilendiren, Türkiye'nin sinir noktalarına dokunduğumuz meselelerde hemen bıçağın her iki tarafından da sert eleştiriler gelmeye başlıyor. Bu da bir şekliyle içinde bulunduğumuz kısır kısır tartışma ortamının bizi nedenle aslında köşeye sıkıştırdığını da gösteriyor.
Siyasi
Çünkü ya Türkiye'de büyük çoğunluk ödünç alınmış cümlelerle yaşıyor. Birileri tarafından kendisine ödünç verilmiş cümlelerle yaşıyor.
dayatılmış da diyemez miyiz hani?
Ya dayatılmış demeye dilim varmadığı için ödünç alınmış diyorum. Ya dayatmak neticede
Bakmak gerekiyor tabii.
Dayatılmış tabii canım, aynı zamanda devlet bir dil dayattı. Milli eğitimiyle
Bazen doğrular da hani dayatılmak zorunda kalınır ya, öyle bir haldir bu.
tabii yani bu da böyle bir şeydir. Çünkü biz kabul edelim, Doğu toplumlarında modernleşme süreçleri bir çeşit dayatma biçimidir.
Yukarıdan aşağı. Tabii yukarıdan aşağı.
Bu ille de bunun mutlak anlamda kötü olduğu anlamına gelmez. Türk toplumunda da Anadolu'nun pek çok yerinde bir takım, tırnak içinde söylüyorum, hayatın gerektirdiği asgari, medeni ve insani tutumlar dayatılarak verilmiştir.
Tabii ki de, tabii ki.
Yani bu şeye benzer. Hani askerliğini yapmışlar bilir, pek çok tuvalet şeyden tıkanır yani, işte o taşla o alışkanlık bir biçimde orada artık önü kapatılması gereken bir alışkanlıktır. Orada taş dolduğu için tıkanır filan. Yani bu tip şeyler biraz yukarıdan aşağıdır.
Aynen öyle. Yukarıdan verilir. Öyledir.
Yani bunun bir ölçüsü yoktur. Özellikle devlet dediğimiz aygıtın bu ölçüde kutsal olduğu toplumlarda zaten bu bir dayatma değil, gönüllü olarak zaten yani her adımında devleti soranlar doğal olarak bir takım insan ilişkileri ya da insan kültürü, yaşama kültürü bağlamında da devletin o diliyle ya da tırnak içinde söylüyorum yukarıdan aşağı dayatmasıyla karşı karşıyadır.
Dilini.
Bunu zaten talep eder. Yani bir kısım bunu talep eder.
şimdi ben özellikle ödünç aldığı diyerek başladım. Yani bu dayatma meselesine eyvallah, tabii ki bu anlamda buna katılıyorum ama mesela topu biraz daha yere indirerek sahadan bir şey konuşma arzusundayım sizlerle. Ama şey oldu değil mi? Kötü bir üslup oldu. Konuşma arzusundayım sizlerle. Hani konuşalım mı?
Kardeşim. <laughs> Dur bakalım benim arzularım.
Toparlıyorum. Böyle bir şey konuşalım mı diye önereceğim diye.
<laughs>
Birden ben de kendimi çok haddimi biraz aşarak, kusura bakmayın ne olur.
Çok bir an ben de sıyrıldım bir an, ne oluyor dedim. İsmail ne diyor kardeşim?
Yok yok, biraz yani cümle öyle geldi ve ben haddimi aştım, kusura bakmayın ne olur.
<laughs> Estağfurullah.
Şimdi özellikle son zamanlarda şu Doğu ve Güneydoğu'da olan olaylar üzerinden, o olayların kökenleri, nedenleri üzerine konuşmayalım ne olur. O çeşit bir program değil Meksika sınırı, o zaten hani bitmez, kimse bitiremedi.
O zaten bitmez. Aynen öyle.
Fakat bir yaygınlaşan bir dil var giderek. Medyada, sokakta, hayatımızda yaygınlaşan bir dil. Ve o dil işte tam olarak bize çeşitli cümleleri ödünç vermeye çabalıyor. Bunu bugün Güneydoğu meselesinde, Kürt sorununda, PKK terörü meselesinde böyle hissediyoruz. Mesela dün de laiklik konusunda, bir önceki günde başörtüsü konusunda, bir önceki günde Fatih Terim'in iyi bir hoca olduğu konusunda, ne bileyim bir sürü konuda durmadan ödünç cümleler vermeye çabalıyorlar bize. Ve işin daha vahimi, ödünç cümle verirseniz verin ama bu cümleleri kullanmadığınız bir dili tehlikeli buluyorlar. Buradan devam edelim Ahmet Öztürk.
Ya bu hani